Hey! Kimse yok mu?
Ah, hoş geldiniz bey, hoş geldiniz.
Neredesiniz ya? Recep Kahya nerede?
Sabah erkenden barajı tamire gittiler. Borular patlamıştı, hepsi birden oraya gittiler, boruları onaracaklar ya.
Babam nerede?
O da kız istemeye gitti.
Kız istemeye mi?
Ya?
Kime kız istiyor?
İbrahim'e.
İbrahim'e mi?
Hı hı.
<laughs> Şu işe bak be! Babam ne zamandan beri yanında çalıştırdığı ırgatların gönül işleriyle uğraşıyor he? Neyse, çekil şöyle. Bana banyoyu hazırla, toz içindeyim. Yıkanacağım.
Emredersiniz bey, emredersiniz.
Sağ olasın kızım. Demek rahmetli Zarife Hanım'ın kızısın ha?
Evet efendim.
Allah rahmet eylesin. Anacığın çok iyi bir kadındı. Benim rahmetlinin de can yoldaşıydı.
Öyleydi ya. Pek sevişirlerdi. Esna Hanım onsuz hiçbir şey yapamazdı.
Ölenle ölünmüyor Gülüzar Hanım.
Ya.
Hayat akımı devam edip gidiyor işte.
Öyle.
Elden bir şey gelmiyor. Allah sizlere ömür versin.
Cümlemize ağam.
Evet.
Çamaşırınızı ve havluları sehpanın üzerine koydum.
Kız, niye içeri getirmiyorsun? Hem sırtımı da kesilersin. <laughs> Seni gidi seni.
İbrahim'i öz oğlumdan ayırt etmem. O benim her şeyimdir. Sevmişler birbirlerini. Bizlere de sadece onlara yardımcı olmak kalıyor. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle, siz de münasip görüyorsanız, 3 hafta sonra şanıyla, şerefiyle düğünlerini yapar, köyün girişindeki araziyi de düğün hediyesi olarak onlara veririm.
Güllü! Nerede be gömlek?
Ütülüyorum.
Daha ütüleyemedin mi?
Getiriyorum bey.
Çabuk ol!
Gel gel.
Buyur bey.
Hele gelebildin. Nerede kaldın? Ne o kız? Ne asıyorsun suratını?
Ay.
Biliyor musun, görmeyeli daha da güzelleşmişsin sen. Dur bakayım. Ne oluyorsun be?
Yapmayın bey.
Eskiden hiç nazlanmazdın. Ne oldu sana?
Yapmayın ne olur, yapmayın bey.
Gel.
Aa geldi! Hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk. Recep Kahya döndü mü?
Hayır, henüz dönmediler.
Gelir gelmez bana gelsin.
Peki ağam.
3 hafta sonra düğünümüz var.
Ya!
<laughs>
Bakıyorum babam artık ırgatlarının gönül işleriyle de uğraşıyor.
Ne zaman geldin sen?
Bir, bir buçuk saat önce.
Ya. Bitti mi okul?
Yo, hayır. Bitmedi. Ama ben bitirdim baba.
Ne demek o?
Şey baba, biliyorsun bir dersten takıntım vardı. Bir türlü veremiyordum. 2 sene beklemenin lüzumsuz olduğunu düşündüm.
Lüzumsuz ha?
Öyle ya baba. <laughs> Ha okulu bitirip gelmişim ha bitirmeden. Ne fark ederdi? Neticede çiftliğin başına geçip senin yerini alacak değil miyim?
Ancak ben öldükten sonra.
Yanlış anlama baba.
Ne yanlışı ulan ha, ne yanlışı? Bunca sene seni boşuna mı okuttum eşşoğlu eşek? Beyimiz okusun, tarım mühendisi olsun diye çuvalla para döktüm. Sonra da beyefendi sallana sallana eve dönmüş, ne fark eder diyor. Defol! Yıkıl karşımdan! Hey Allah!
<laughs> İbrahim! İbrahim! <laughs> Ne o? Bir hoş geldin demek yok mu lan?
Ah, hoş geldin.
Hey! Gel, gel, gel buraya. Hadi nazlanma gel. Gel de yarışalım. Bakalım hangimiz vuracağız hedefi, he?
<laughs> Ne o? <laughs> Kaybedeceğinden mi korktun? <laughs> Şuna bak, korktu ha, tıpkı çocukluk günlerimizdeki gibi. <laughs> Sıkıysa kaçmasana!
Halil! Acele kasabaya in. Şurada yazılı olanları al, hemen gel.
Hey baba! Niye ben? Bu gibi işlerin adamı İbrahim, o insin.
İbrahim bana lazım. İbrahim! İbrahim! Senin ne işin vardı evlat?
Giriş kısmındaki çiti onaracaktım ağam.
Gel hele gel şimdi, bırak onları. Sen bana lazımsın. O işin acelesi yok. Gel hele gel benimle. Gel de sana düğün hediyesi olarak vereceğim araziyi de göstereyim, hadi. Tamam, tamam, yeter. Gel bakalım şimdi. Bu kazıklarla sınırladığım arazinin tamamı bundan böyle sana aittir. Dilediğin gibi her tarafı ek, biç, ne yaparsan yap. Sana düğün hediyem olsun. Anladın mı?
Sağ ol ağam, öpeyim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hadi gel bakalım.
Ne yapıyorsun İbrahim?
Görmüyor musun, kazık dikiyorum. Bugün ağam götürdü beni, böyle üç adımda bir kazık diktirdi. Sonra da dedi ki... Bu gördüğün arazinin tümü sizin, benden size düğün hediyesi dedi.
Bizim ha?
<laughs> Tabii ya bizim. <laughs> Ah, öptün. Ben de öpeyim ha?
Yakala beni hadi!
Yakalarsam ama.